Kalkmıyor.
Kaldır!
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor. Susun!
Kaldır! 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 Daha
Hani lan paranın açmadığı kapı yoktu? Gördüğünüz gibi kapıyı açmıyor arkadaşlar. Açsana lan.
Arabaya bindim de yellene yellene gidiyorum Erol. Hey! Koy koy koy. Adın ne lan?
Mustafa.
Mustafa'yla, Mustafa'yla.
Ne işin var dedim?
Nerede?
Kazanın içinde.
Bu kazanın mı?
Hayır, başka kazanın.
Aa, başka kazan da mı var? <laughs> Ben yahniyim.
Kimsin sen? Ne yahnisi oğlum?
Ayıptır söylemesi, inek yahnisi.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba,
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, melek melek duni, yar fakir yaba.
Melek melek duni, yar fakir yaba,
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım, tek başıma.
G O O G
G O O G
L
L E
E Gulu gulu.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım.
yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız.